Kaç dakika kaldı Abidin?
Sayılı dakika abi. Topun atılması an meselesi.
Artık top mu kaldı Abidin? Televizyonu var, radyosu var. Ezanlı saatler bile var.
Abi ben onlardan korkuyorum. Ezanlı saat çalınca sanki ben ölmüşüm de selah veriliyormuş gibi geliyor.
Ne alakası var Abidin? Tuhaf adamsın. Hiçbir şeyden korkmazsın. Bir benden bir de Sela'dan korkuyorsun.
Abi mecburen. Çok günahımız var.
Kendi adına konuş Abidin. Sinirlendirme beni.
Özür dilerim abi. Hitap olsun diye çoğul kullandım.
Ne oldu? Senin hemşerilerden ses çıkmadı Abidin. Bir kıl kurdunu bulamadınız.
Abi sağlam olsun diye aramıyorlar. Nokta tespiti yapıp üstüne çörekleneceğiz.
Ya şöyle pis konularda nimetin adını ağzına alma çörek mörek. Bu Erdal benim ömrümden üç yıl götürdü Abidin. Ama senin çapsızlığın nereden baksan beş yılımı heba etti. Ne yapıyorsun sen?
Abi kokusuz pastırma yaptırdım özel. Kayseri'den getirttim.
Ya kaldır onu, beni delirtme Abidin. Ya pastırma çemeninin vücuttan çıkması minimum üç gün be.
İyi abi. Sahurda yerim o zaman.
İstanbul için iftar vakti. Allah'ım sen bize layıkıyla nice Ramazanlar eda etmeyi nasip et.
Amin.
Allah'ım sen bizi son nefesimize kadar temiz kullarından eyle.
Amin.
Allah kabul etsin Abidin.
Amin abi. Ecmain. Hurmayla açmak sevaptır abi.
İyice yıkadın mı bunları Abidin? Üç su yaptın mı?
Abi mübarek meyvelerin şerbeti bile kalmadı. Ot gibi oldu.
Tövbe de Abidin.
Tövbe. Abi dışını temizledik de içinde kurt varsa ne yapacaksın? Nimeti tüküremezsin de.